Biz bu geceyi sizler için düzenledik. Tabii ilçemizde sizden başka bir Bozova Belediyespor, bir de Yaylak Spor var. Onlar da bizim takımlarımız. Ama bizim gönlümüzde yatan aslanlar sizlersiniz. Tabii dediğim gibi bu geceyi biz sizler için düzenledik. İnşallah önümüzdeki haftalarda da şampiyonluğunuzu ilan edeceksiniz. Burada arkadaşlarımızın yanında size bir söz daha veriyorum. Şampiyonluk kutlamanızı da burada yapıyoruz arkadaşlar. Siz şampiyon olduğunuz akşam şampiyonluk kutlamanızı da biz burada Gülizar Konuk Evi'nde arkadaşlarımızla hep beraber yapacağız. Orada böyle bir yer yok. <laughs> Yok yok, burası güzel veya başkanımızın, teknik direktörümüzün uygun gördüğü başka bir yer de olabilir. Dediğim gibi şampiyonluk kutlamanızı da burada yapıyoruz. Önünüz yolunuz açık. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Afiyetler olsun, misafirlerimize de afiyetler olsun diliyoruz. İyi akşamlar. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.